Herkese selamlar arkadaşlar. Çelik yapı tasarımında boru kesitlerin eğilme etkisi altındaki davranışı ve örnek bir soru çözümüyle beraber inceleyeceğiz. Yönetmeliğin bölüm dokuz nokta sekizde boru kesit kullanılması halinde kompozit olmayan boru kesitlerin, boru elemanların eğilme altındaki davranışlarının maddelerini bize açıklıyor arkadaşlar. Öncelikle diyor ki çap ve kalınlık oranı D T bölü T oranı, yani boru kesitin çapının kalınlığı oranı sıfır nokta kırk beş E bölü F Y koşulunu sağlayacak. Bu koşul bir önemli bir koşul. Bu koşula uyan elemanların tasarımı yapacağız. Ve tablo beş bir B'de burada gördüğünüz gibi durum yirmide belirtilen kompakt değerimiz arkadaşlar lambda P, lambda R. Eğer lambda bizim lambdamız lambda P'den küçükse kompakt olması durumunda veya kompakt olmayan bu ikisinin arasındaysa veya narin sınıfında boru kesit elemanların karakteristik eğilme dayanımı M N aşağıda verilen esaslar doğrultusundaki en küçük moment değeri hesaplanacaktır. Yukarıda koşulları sağlamayan, başlangıçta şu koşulumuz olduğu gibi bu bölümün kapsamı dışında olarak belirtilmiş arkadaşlar. Durum yirmide boru elemanların narinlik durumu kontrol edilir. Durum yirmiye baktığımız vakit boru kesitin çapının dış kenardan dış kenara olan uzaklığı, kalınlığa oranı sıfır nokta sıfır yedi E bölü F Y çeliğin elastisite modülü ve ilgili kullanılan boru malzemesinin akma gerilmesi oranı ilk sınır durumumuz, ikinci sınır durumumuz ise sıfır nokta otuz bir çarpı E bölü F Y. Bu sınır durumlarına göre boru elemanının narinlik durumu hesaplanır ve iki tane sınır durumumuz vardır arkadaşlar. Bunlardan birincisi akma sınır durumu, ikincisi yerel burkulma sınır durumu. Borunun her kesitinden aynı karakteristik dayanımı göreceğimiz için boruda başlık veya gövde olarak ayırmıyoruz. Yerel burkulma sınır durumu olarak değerlendiriyoruz. Birinci aşamada akma sınır durumuna baktığımız vakit arkadaşlar çeliğin akma gerilmesini çelik yönetmeliği bölüm ikide veriliyor. Plastik mukavemet momenti ile çarpıyoruz arkadaşlar.
Ve burada elde ettiğimiz değer bizim akma sınır durumunu ortaya çıkarıyor. Burada dikkat etmemiz bir durum arkadaşlar. Kutu kesitlerde olduğu gibi eğer boru elemanlarda soğuk şekillendirilmiş bir boru kesitimiz varsa T efektif hesaplayacağız arkadaşlar. Eğer elektrikli direnç kaynağı ile yapılmışsa sıfır nokta doksan üç T ile borunun gerçek kesit kalınlığıyla çarpıp yeni bir T efektif hesaplayacağız. Bu elde ettiğimiz T efektiften ise yeni bir plastik mukavemet momenti hesaplamamız gerekecek. Ve bu plastik mukavemet momentimizi akma gerilmesiyle çarptığımız zaman birinci sınır durumumuz olan akma sınır durumunu, plastik momentini hesaplamış oluyoruz. Gelelim ikinci sınır durumuna arkadaşlar. İkinci sınır durumu dediğimiz gibi gövde veya başlık elemanı olmadığı için yerel burkulma sınır durumu oluşacaktır. Kompakt olması durumunda, yani bizim lambda eşittir D bölü T hesaplamıştık. Bu küçük ve eşit lambda P olduğu zaman yerel burkulma sınır durumunu göz önüne alınmayacaktır. Kompakt olmayan en kesit koşullarının sağlanması durumunda, yani lambda P küçük lambda bizim D bölü T oranımız, artık T üssü diyelim, küçük ve eşit lambda R olduğunda yeni karakteristik eğilme momentimizi bu şekilde hesaplayacağız. Çeliğin elastisite modülü, kullandığımız borunun çapı, T üssü cidar kalınlığı artı çeliğin akma gerilmesi ve elastik mukavemet momenti ile hesaplamış olacağız. Tabii ki bunu da T üssüne bağlı olarak yeniden hesaplamamız gerekecek. Eğer narinin kesit koşulunu sağlaması durumunda benim lambda eşittir D bölü T oranım büyük artık lambda R ise üst sınır durumunu da geçiyorsa kesitim narin en kesit koşulunu sağlamış olacak. Burada bir F kritik değeri hesaplayacağım ve W E yani elastik mukavemet momentini hesaplamam gerekecek. Tabii ki bu da T üssü değerine bağlı olarak yeniden hesaplanması gerekecek. F kritik değerimize deprem dokuz nokta elli biri kullanacağım. sıfır nokta otuz üç elastisite modülü bölü D bölü T oranı, yani aslında bu da bizim narinlik oranımız. Narinlik oranına bir F kritik değeri hesaplayacağım. Kritik gerilme, bu kritik gerilimimi de elastik mukavemet momentiyle çarpıp yeni bir narin en kesit koşulu hesaplayacağım. Bu üçünden hangisi kısa, hangi duruma dikkat alıyorsa yerel burkulma sınır durumu oluşturacak. Daha sonra da minimum Plastik mukavemet momenti veya yerel burkulma sınır durumundan elde ettiğimiz diğer değerlerden hangisinin en küçüğü eğer B ve C şıkkı sağlıyorsa bunlardan minimumun koşulu bizim karakteristik eğilme momentimizi oluşturmaktadır. Kısacası konumuz bu şekilde. Boru kesitli elemanlarda yerel burkulma sınır durumuna ve akma sınır durumuna bağlı olarak elemanımızın karakteristik eğilme moment dayanımını hesaplıyoruz arkadaşlar. Örnek bir soruyla devam edelim. Örnek bir sorumuza baktığımız zaman şekilde sistemi ve yükleme durumu verilen C H S üç yüz yirmi üç nokta dokuza altı milim cidar kalınlığında olan basit kiriş sabit ve hareketli yükler altında otuz kilonewton ve elli kilonewton bölü metrelik ölü ve hareketli yükler altında bir eğilme momenti oluşuyor. Kirişin en kesiti mesnetleri de yanal olarak desteklenmiştir. Borularda da dikkat ettiğimiz gibi L yani kirişin uzunluğunun eğilme momentine etkisini görmüyoruz. Örnek sorumuzu devam edelim. Kirişin kapasitesi bu yükleri taşımaya yeterli midir değil midir ona bakacağız arkadaşlar. Bizim L'miz dört metre. S otuz beş kirişimiz var. F Y'miz ve F U'muz verilmiş. Yönetmelik bölüm iki nokta birde elektrik direnç kaynaklı bir kiriş tercih edilmiş, soğuk şekillendirilmiş. O zaman T üssü eşittir T çarpı sıfır nokta doksan üç olarak dikkate alacağız. O zaman bizim yeni T değerimiz beş nokta elli sekiz milim olarak ortaya çıkar. Buna bağlı olarak yeniden hesaplayacağımız plastik mukavemet momenti ve elastik mukavemet momenti eşittir beş yüz altmış beş nokta kırk altı santimetre küp. Bunu kendi elinizde de yapabilirsiniz veya bununla alakalı çeşitli programlar var. Buradan da elde edebilirsiniz. Elastik mukavemet momentimiz ise dört yüz otuz altı nokta elli beş santimetre küp arkadaşlar. Şimdi narinlik oranına bakmadan önce boru kesitlerin ilgili koşulların geçerli olabilmesi için D bölü T oranının küçük ve eşit sıfır nokta kırk beş E bölü F Y şartının sağlanması gerekmektedir. D değerimiz üç yüz yirmi üç nokta dokuz bölü T değerimiz arkadaşlar beş nokta elli sekiz. Bu işlemi yaptığım zaman elli sekiz nokta sıfır beş gibi değer elde ediyorum. Küçük ve eşit olmalı. sıfır nokta kırk beş soru işareti koyalım. Çarpı E bölü F Y olacak. E değerimiz iki yüz çarpı on üzeri üç megapascal bölü F Y değerimiz ise iki yüz otuz beş megapascal. İşlemleri yaptığımız zaman bu değerimiz ise arkadaşlar üç yüz seksen iki olarak elde ediyoruz ve şartımız sağlanmıştır. Biz yönetmelik dokuz nokta sekizde verilen kuralları uygulayabiliriz. Şimdi birinci sınır durumumuz akma sınır durumuydu arkadaşlar. Akma sınır durumunda karakteristik eğilme momenti veya plastik, plastik moment eşittir akma gerilmesi çarpı plastik mukavemet momenti arkadaşlar. M P eşittir akma gerilmem iki yüz otuz beş megapascal çarpı plastik mukavemet momentim yeniden hesapladığım değerdi veya ben genelde tercihim bunu yeniden hesaplamaktansa mevcudu sıfır nokta doksan üç ile çarptığım vakit bundan daha düşük değer elde ediyorum. Benim mevcut gerçek değerim arkadaşlar altı yüz altı nokta kırk üç. Çeliğin gerçek, bu kirişin gerçek plastik mukavemet moment değeri eğer T kalınlığım altı milim olsaydı. Bunu çarptığımda vakit sıfır nokta altı ile yeniden elde edeceğim değer beş yüz altmış üç nokta doksan sekiz olarak elde ediyorum. Bu değeri kullandığım zaman çarpı on üzeri üç santimetre küp yazalım. Bu değeri kullandığım zaman beş yüz altmış üç çarpı on üzeri üç. Direkt bunu ben bölü on üzeri üç yaparsam elde edeceğim sonuç kilonewton çarpı metre olacaktır. Akma sınır durumu değerim yüz otuz iki nokta elli dört kilonewton metre olarak elde ederim. Bu şekilde akma sınır durumunu bulduk. Şimdi diğer sınır durumuna göz atalım. Şimdi diğer sınır durumumuza baktığımız zaman narinlik oranı bizim için önemli arkadaşlar. Narinlik oranımız lambda eşittir D bölü T üssü eşittir. D değerimiz üç yüz yirmi üç nokta dokuz bölü T üssü değerimiz ise beş nokta elli sekizdi arkadaşlar. Bu oranımız elli sekiz nokta sıfır beş olarak elde ediyoruz. Şimdi lambda P değerimizi hesaplayalım. Gerekiyorsa lambda R değerimizi de hesaplayarak narinlik sınır durumumuzu bakalım arkadaşlar. Lambda P değerim eşittir sıfır nokta sıfır yedi çarpı iki yüz bin megapascal bölü iki yüz otuz beş megapascal eşittir elli dokuz nokta elli yedi. Dikkat ederseniz arkadaşlar çok sınır bir değerde lambda değerim yani elli sekiz nokta sıfır beş narinlik oranım küçük ve eşit lambda P yani elli dokuz nokta elli yedi olduğu için kompakt olduğunu görmekteyim. Maddemize baktığım zaman yerel burkulma sınırı durumu A şıkkında kompakt olma koşulunu sağlaması durumunda bu sınır durumunu göz önüne alınmayacaktır. O zaman benim karakteristik eğilme dayanımım birinci sınır durumu olan M P'ye eşit olacak. O da eşittir arkadaşlar yüz otuz iki nokta elli dört kilonewton metre olarak dikkate alıyorum. Şimdi sorumuza bakalım arkadaşlar. Y D K T yüklemeleri altında, yani bir nokta iki G artı bir nokta altı Q yüklemem altında G değerim otuz kilonewton metreydi. Q değerim ise elli kilonewton metreydi arkadaşlar. Güvenlik katsayıları altında ise G, G artı Q yük kombinasyonuna bakmam yeterli olacaktı. otuz artı elli eşittir seksen kilonewton. Basit bir kirişte maksimum moment eşittir Q çarpı L kare bölü sekiz olarak elde edebiliriz. O zaman Y D K T yüklemem altında M design kuvvetim eşittir iki yüz otuz iki kilonewton metre. Güvenlik katsayılarına göre tasarım yapsaydım M design momentim yüz altmış kilonewton metre elde edecektim. Benim tasarım karakteristik eğilme momentim yüz otuz iki nokta elli dörttü. Bunu sıfır nokta dokuza çarparsam kapasitemi bulmuş olacağım. yüz on dokuz nokta yirmi sekiz küçük M design olduğu için kapasite sağlamadı arkadaşlar. yüz altmışa baktığım zaman benim kapasitem yüz otuz iki nokta elli dört bölü bir nokta altmış yedi eşittir yetmiş dokuz nokta otuz altı kilonewton metre çıkıyor. Bu da kapasitemin yetersiz olduğunu görmekteyim. Sonuç olarak kesit değiştirilmelidir. Bu dersimiz de burada sonlanıyor arkadaşlar. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.